Kolay Matematik Şeyma Hoca kanalından tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. E, T Y T konularını yeni nesil sorularla pekiştirmek istedik. Bunun için de olağanüstü matematik kitabımızı seçtik. E, kitabımızda gerçekten çok güzel sorular var. Yani ben her videoda bunu söylüyorum. Bir test yedi sekiz soruluk bir test ama yedi sekiz soruyu on dakikada ya da on beş dakikada bitiremiyorsunuz. Gerçekten vaktinizi alıyor. E, içerisinde bir ya da iki tanesi normal standart tip olabiliyor ama diğerleri e, düşünmeniz gereken yeni nesil sorular. Şimdi rasyonel sayılara geçeceğiz. Rasyonel sayılarda da yine altı ya da yedi test olması lazım sanırım. Bakın birinci testin bir zorluğuna bakın bakalım. Normalde birinci test kolay olur. iki bir tık daha zor, üç bir tık daha zor ama burada birinci test itibariyle e, güzel güzel sorularla başlamış. Hele yedinci test zaten maşallah tüm konularda e, güzel yani. Mesela bir önceki konumuz neydi? Basit eşitsizlikler. yedinci testi kesin bakın. Ama herkes baksın demiyorum. Mesela basit eşitsizliklerde daha tam temele oturmamış, daha hiç soru çözmemiş birisi basit eşitsizliklerin yedi testinin zaten e, dördünü anlamayacak. Yani anlasa da çok fazla soru çözemeyecek bu kitapta özellikle. O yüzden öncelikle bunu oturtmuş olanlar, yani konuları oturtmuş olanlar anlayacak. Bunları zaten e, testlerdeki soruları görerek benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, gelelim bakalım hepimizin çok kolay dediği rasyonel sayılara. Acaba yeni nesil rasyonel sayılar soruları nasıl hazırlanıyor? Hemen her zamanki gibi kalemimizi aldık. Tamam. Ne diyor? K sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere sıfır virgül sıfır K işte bölü bir şey işleminin sonucu nedir? Tamam. Buna siz standart bir soru diyebilirsiniz. Ve bu tarz sorularda ben genelde şöyle yapıyorum. K'ya değer veriyorum. Verebileceğim en küçük değer normalde sıfır ama sıfır vermeyin tabii ki. Ne verin? bir verin. Şimdi buraya bir verdiğinizi düşünün. Şöyle yazıyorum. Pardon, sıfır bir değil mi burası? Evet. sıfır virgül bir artı bir virgül bir bölü sıfır virgül sıfır sıfır bir bölü çarpmaya döndüreyim. Bölü bir. Tamam. Şimdi burada toplama yaparken ben burada direkt toplarım ama siz görün ne yapıyorsunuz toplamada? Virgüllüleri alt alta değil mi? Bak virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyordunuz. Evet. Şimdi buradan toplayalım. Şunların yanında sıfır var gibi düşünüyordunuz. Topladınız bir, topladınız iki, virgülü koydunuz. Burası ne oldu? bir. Yani üst taraf bir virgül yirmi bir olmuş oldu. Tamam. Aşağısı sıfır virgül sıfır sıfır bir dursun. Bu da dursun. Tamam. Şimdi bak. Ondalıklı sayılarda sen ne yapıyordun? Mesela şurada daha fazla. Yukarıda iki tane basamak var. Burada üç tane basamak var. Ben üç tane basamağı şu virgülden kurtarmak için bin ile çarpmalıyım. Aşağıyı bin ile çarpıyorsam tabii ki yukarıyı da bin ile çarpacağım. E, bin ile çarpmak için üç tane kaydırmam lazım. Bunu sildim. Bakın yüz ile çarpmış oldum. bin için bir sıfır daha buraya koymuş oluyorum. Burada ne yapıyorum? Hadi yukarıyı diyelim on ile çarpayım. Aşağıyı da on ile çarpayım. Yani amacım burada virgülden kurtarmak. Ne oldu? Bakın üst taraf bin iki yüz on mu oldu?
bin iki yüz on oldu. Altında bir var, yanında bir var. Altında ne var? on var. E bunlar gider mi? Gider. Ne olmuş olur yani bizim sorumuz? yüz yirmi bir olur. Tabii bunu çok daha kısa sürede çözeceksiniz. Eminim ben burada her aşamasını tek tek yazdığım için size uzun gelmiş olabilir. Sonra demeyin, aa hocam niye bu kadar uzun sürdü, bu kadar basit bir soru falan diye. Ne yapıyorum? Şimdi evet, bu da bakın temel bir soru. Ama hala bunlarda takılabiliyoruz. Hala paydalarını eşitleme yapamıyoruz bazen. Ne yapıyorum ben yine? Toplama ya da çıkarma yapabilmek için paydalarını eşitlemem gerekiyor. Ama arada çarpma ya da bölme varsa bunda payda eşitlemenize gerek yok. Şimdi burada iki ile beş neyle eşitlenir arkadaşlar? onda eşitlenir. Neyle eşitlendiğini bilemiyorsanız ne yapıyorsunuz? Bunu şu sağdakiyle, işte sağdakini de soldakiyle çarpıyorsunuz. Peki iki ile hem yukarıyı hem aşağıyı genişletirsem ben sekiz bölü on olmuş olur. Yan tarafta yirmi beş bölü on olmuş olur değil mi? Tamam. Şimdi burada üç kere üç dokuz, iki daha on bir bölü üç. Ya da ne dersin? Bunun paydasında bir vardır. Ben bunu üç ile genişletirim. dokuz bölü üç olur. iki bölü üç ile toplarsam on bir bölü üç olmuş olur. Tabii artık bence şu birinci yolu öğrenin. üç kere üç dokuz, iki daha on bir. Bunu artık öğrenmeniz lazım. Şimdi burada paydalar aynı olduğu için üstleri toplarsam otuz üç bölü on yapar. Alttakini takla attırıp hemen çarpıyorum. Böldüm böldüm üç oldu. üç kere üç dokuz bölü on olmuş oldu. dokuz bölü on da nedir? sıfır virgül dokuzdur. Evet. Ne diyor burada? F kelimesinin harfleri aşağıdaki gibi birim karelere ayrılarak T ve E harflerinin bir kısmı boyanmıştır. Tamam. F harfinden en çok kaç kare boyanırsa her bir harfin boyalı bölgelerinin alanının, boyalının alanının harfin alanına oranları toplamı birden küçük olur diyor. Hmm. Şimdi burada boyalı bölgem iki. Harfin alanı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani burası iki bölü yedi. Burası dört tane boyanmış. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört bölü on. Buradan kaç tane boyarsam diyor. Ve kaç? üç, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Bunların toplamı birden küçük olur diyor. iki bölü yedi. Şu dört bölü on yerine iki bölü beş yazayım. X bölü dokuz küçüktür bir. X bölü dokuzu hmm, karşı tarafa atayım mı? Ya da atmayayım. Şu ikisini bir toplayayım. Bunları karşı tarafa göndereyim. Bunları toplayabilmem için paydalarını eşitlemem lazım. Burası on artı iki kere yedi on dört bölü otuz beş mi yapar? Evet. Yani ne yapar bu da? yirmi dört bölü otuz beş yapar. Bu yirmi dört bölü otuz beşi hop birin yanına gönderin. Buradaki x bölü dokuz bir kalsın. Ne olacak? bir eksi yirmi dört bölü otuz beş olacak. Bu da nedir? bir kere otuz beş, otuz beş, yirmi dört çıkarsa on bir bölü otuz beş değil mi? Tamam.
Burada ben içler dışlar yapabilirim. otuz beş x küçüktür doksan dokuz. Her tarafı otuz beşe bölersem otuz beş otuz beş yetmiş yapar. Bir otuz daha eklersem yüzü geçer. Yani bu adam iki virgül bir şey olacak. iki virgül bir şeyden küçük olması lazım benim x'imin ve tam sayı olması lazım. Nedir o zaman burada en çok? En çok demiş çünkü ikidir. Demek ki ben buradan en fazla iki tane boyarsam eğer toplamları birden küçük oluyormuş. Evet. Bu soru da böyleymiş. Buraya bakalım. Bakın bu da yine e, kitaplarda hep karşınıza çıkabilecek basit bir soru aslında. Bakalım. bir kere dört dört. bir daha beş bölü dört. bir kere beş beş. bir daha altı bölü beş. bir kere altı altı yedi bölü altı. beş altı yedi dört beş altı diye mi gidiyor bu? Hmm, güzel. Burada o zaman birbirlerini götürecekler. Buraya bakarsam otuz dokuz bölü otuz sekize kadar gitti. Aşağıya bakıyorum. bir kere üç üç bir çıkardım iki bölü üç. bir kere dört dört bir çıkardım üç bölü dört. bir çıkardım dört bölü beş. Kaça kadar? bir kere otuz dokuz otuz dokuz bir çıkardım otuz sekiz bölü otuz dokuza kadar. Çarpma yaparken yukarı aşağı birbirini götürebiliyordu arkadaşlar. Hop hop hop. Demek ki bu şekilde gidecek. Yani burada otuz dokuz bölü dört kalmış olacak. Bakın burada da böyle gidiyor. Ne kalıyor? iki bölü otuz dokuz kalıyor. Bu ikisini çarpmamı istemiş. iki bölü otuz dokuz. Tabi burada paydalarını eşitliyorum değil mi ben çarpabilmek için? Hmm, hayır tabii ki. Paydalarını eşitlemiyorum. Direkt iki bölü dörtten bir bölü ikidir diyorum. Sadece toplama ve çıkarmada payda eşitliyoruz arkadaşlar. Yine bu da temel soru. Ne yapıyorum? Bakın ister üstten başlayın ister alttan başlayın. Ben şimdi üst taraftan başlayacağım. Bölmenin önceliği vardı. Bölmede ne yapıyordum? Üsttekini aynen yazıyorum. Yani öbürünü ters çevirip çarpabiliyorum. Bu da ne olur? İkiler giderse bir bölü altı olur. bir bölü altıdan ikiyi çıkarmamı istiyor. Bu da ne olur? iki kere altı on iki. Ama burası eksi on iki olacak. Yani bir eksi on iki bölü altı. Eksi on bir bölü altı mı? Evet. Aşağıya bakalım. Aşağıda da tabii yine sırayla gitmeniz lazım. Şuraya bakarsak eksi dört artı bir eksi üç bölü dört. bir bölü eksi üç bölü dört. Alttakini döndürürsün. Eksi dört bölü üç. Şimdi şu alt tarafı buraya yazıyorum. Şurayı yapayım. iki kere iki dört. bir çıkardım. üç bölü iki. Eksi dört bölü üç. Burada artık payda eşitlemem lazım. dokuz eksi sekiz bölü altı. Yani bir bölü altı mı oldu? Evet. Alt tarafı komple bir bölü altı bulduk. Yukarısı da eksi on bir bölü altı idi. Üsttekini aynen yazdım. Alttakini takla çeviriyorum. Takla attırıyorum artık neyse. Evet. Eksi on bir olarak bulmuş oldum. Yanlış bulanlar tekrar baksın. Eminim küçük bir işlem hatasından dolayı gitti.
Bakın burada da yine bu tarz sorularda da şu en alttan başlarsın. Yani en alttan derken gelip şu üç eksi bir hemen üçten biri çıkarayım diyemezsin. Burada aşama aşama gitmen gerekiyor. Buraya bakarsan bir kere iki iki, bir bölü iki. bir bölü bir bölü iki. Direkt bunu takla attırırsan iki. Şurası iki oldu. bir bölü beşten ikiyi çıkarırsan bir eksi on bölü beş yani eksi dokuz bölü beş. Bunu bir bölü diyor yine. Yine takla attırırsan eksi beş bölü dokuz. Şuraya geldim. üç eksi eksi beş bölü dokuz. Bu ikisi artı olacak. üç kere dokuz yirmi yedi. beş daha otuz iki bölü dokuz. Yani şu alt kısmı otuz iki bölü dokuz bulduk. Şu yukarıyı da yapalım. Çarpıyorum. sekiz bölü üç. Tamam. Üst taraf bu. Alt taraf bu. İkisini birbirine böldüğüm zaman üsttekini aynen yazıyorduk. Alttakini takla attırıyorduk. Sadeleştiriyorum ben yine. Burası üç. üç bölü dört mü oldu? Evet. Ben şimdi nereyi üç bölü dört buldum? Şurayı komple üç bölü dört olarak bulmuş oldum. Şu an elimde iki tam bir bölü dört var. Bu da ne demek? iki artı bir bölü dört demek aslında. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz bölü dört. Eksi üç bölü dört olarak bulduk orayı da. Bu da ne oldu? altı bölü dörtten üç bölü iki. Olağanüstü kitabında çok karşılaşacağınız bir e, işlem sorusu. Daha önceki testlerde hep çözdük. Diğer konularda da çözdük. A ve B reel sayılar olmak üzere A, B'yi bu şekilde tanımlamış. Pembe olanı da bu şekilde tanımlamış. Şimdi burada büyük bir mavi var ama önce tabii ki şu içtekileri yapmam gerekiyor benim. Şu dörde eksi ikiyi yapalım. dörde eksi ikiyi şöyle yapayım. Nasıl yapıyormuşum pembeyi şurada. İkisini topla diyor. dört ile eksi ikiyi toplarsam iki olur. Ve ikisini çarp diyor. Eksi sekiz. Bu da nedir? Eksi bir bölü dört. Tamam. Şu diğer pembeyi yapalım. Eksi altıya üç. İkisini toplarsam eksi üç. Çarparsam eksi on sekiz. Değil mi? üç kere altı on sekiz. Gitti gitti. bir bölü altı. Tamam. Şimdi bunu da maviye koyacakmışım. Üst taraf eksi bir bölü dört. Alt taraf bir bölü altı. Mavide ne yapıyorum? İkisini yukarıda çarpıyorum. Eksi bir bölü dört ile bir bölü altıyı çarpıyorum. Aşağıda da topluyormuşum. Çarparsam şu eksi miydi? Eksiydi. Eksi bir bölü yirmi dört olur. Burada toplamak için şunu üç ile şunu iki ile genişletirsiniz. Eksi üç artı ikiden eksi bir bölü on iki olur. Ee, üsttekini aynen yazıyorum yine. Alttakini döndürüyorum. Eksiler gitsin. on iki bölü yirmi dörtten bir bölü iki olmuş oluyor. Evet, süpersiniz.
Aşağıdaki taralı bölgelerden hangisini belirten kesir dokuz bölü on iki kesrine denk değildir? Evet, bakın bu bir ortaokul sorusu diyebilirim size kesirlerde. Hangisi dokuz bölü on ikiye denk değildir? Şimdi dokuz bölü on ikiyi sadeleştirirsen üçe bölersen üç bölü dört demek mesela bu. Eğer dört parça varsa üçünün taralı olması demek. Yani bu adam denk. Eğer on iki parça varsa dokuzunun taralı olması demek. Burada kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altısı taralı, yedi, sekiz. Yani bu ne aslında sadeleştirirsem ikiye böldüm. üç bölü dört. Ha, bu da denkmiş. Burada ne var? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz bölü üç, altı, dokuz, on iki. dokuz bölü on iki aynısı zaten. Şuna bakalım. iki, iki, dört, iki, dört, altı. Sadeleştirirsem iki bölü üç. He. Bak bunun en sade hali iki bölü üç, bununkisi üç bölü dört. Bunlar birbirine eşit mi? Değil. O zaman neymiş? Edirne değilmiş. Tamamdır. Hı, burada bir sorumuz daha mı varmış? Evet, bakalım. Eşit aralıklara bölünmüş bir akü volt ölçüm göstergesindeki mavi ibre aküdeki voltaj değerini göstermektedir diyor. Tamam. Nerede? on iki ile dört arasında, on dört arasındaymış. Buna göre şekildeki akü volt ölçüm göstergesinin mavi ibresinin gösterdiği değer hangisidir? Ha, şuraya ne denk gelir diyor. Bir kere on iki ile on dört arasında değil mi bu? Tamam. bir, iki, üç, dört, beşe mi bölünmüş burası? on iki ile on dört arasında kaç birim? iki birim var değil mi? ikiyi beşe bölersen iki bölü beş. Bunların her biri o zaman iki bölü beş eklenecek. on ikiye iki bölü beş ekleyeceksin. Bir daha iki bölü beş, bir daha iki bölü beş. Kaç tane iki bölü beş ekleniyor bakın? bir, iki, üç tane. Yani on ikiye ben üç tane iki bölü beş eklemeliyim. on iki artı iki kere üç altı bölü beş. Hatta o da bir virgül ikidir. Buradan on üç virgül iki olur. Evet, bunu da yaptık. Bir tane daha.
Anne bir tane var mı?
Anneciğim bir dakika bekle. Evet, son sorumuz. Hemen buna da bakalım. Bir eczanede bulunan kullanılmamış bir ağrı kesici ilaç kutusunun görseli aşağıda verilmiştir diyor. Evet. Bakın bir kısım dışarıda gözüküyor. üç tane tablet varmış içerisinde ve her tablette de on altı tane hap varmış. Bu ne demek? Toplam o zaman kırk sekiz tane hap var demek. Hapların her biri eşit ağırlıkta olduğuna göre hapların görünen kısımlarının ağırlığının görünmeyenlerin ağırlığına oranı hangisi olabilir diyor. Bakın aslında bu bir eşitsizlik sorusu diyebilirim size. Şimdi burada e, görünenlerin görünmeyenlere ağırlığına oranı diyor. Şimdi görünenler dört, dört, sekiz kesin var ama şunları tam göremiyorum. Yani görünenler aslında sekiz taneden çok değil mi? E, kaç taneden? sekiz, dört daha on iki. on iki tane, on iki taneden de az. Tabii ağırlıklarını dediği için şimdi Bir dakika, ne diyordu burada? Görünen kısımlarının ağırlığının görünmeyen kısımlarının ağırlığına oranı. Bunlar görünenlerse tabii görünmeyenleri altına yazacağız. Çünkü görünmeyenlere oranı diyordu ya. sekiz tanesi görünüyorsa kırk tanesi görünmüyordur. on iki tanesi görünüyorsa otuz altı tanesi görünmüyordur, değil mi? Tamam. Şimdi bunları oranlarsak sekiz bölü kırk ne yapar? bir bölü beş yapsın. E, X yapsın. bir bölü üç yapsın. Şu sıfır virgül dörttür. Bu da pardon sıfır virgül dört olur mu ya? sıfır virgül ikidir. Bu da sıfır virgül üç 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 diye gider. Şimdi buna göre şıkları inceleyeceğim. Şıklara tek tek baktığımız zaman şu dört bölü on beş sıfır virgül yirmi dört oluyor ve bu aralığa düşen tek sayı olmuş oluyor. O yüzden cevabımız neymiş? C'ymiş. Evet. Bakın bu başlangıç düzey rasyonel sayıydı. Artık diğer ikinci testimize geçebiliriz. Tabii ki abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Görüşmek üzere.